Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda anlatmıştım. Gate.io'nun işte birkaç kısmını ayrıntılı şekilde öğretici bir şekilde videolarını çekeceğim diye. Şimdi onların videolarını çekeceğim. Tabii siz bu videoların devamı ve bu gibi birçok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu benim için gerçekten çok önemli. Hadi gelin başlayalım. Şimdi piyasalara geliyoruz. Big Data'ya giriyoruz. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz onu da izleyerek bilgiler edinebilirsiniz. Şimdi bugün panik indeksini, yani korku indeksini ve large transferi inceleyeceğiz. Hadi gelin panik indeksini inceleyelim. Şimdi panik indeksi ne demek? İnsanların bu birkaç analizin birleşim sonucunda ortaya çıkan bir indeks aslında. İnsanların korkup korkmadığı, hani yani güven aslında coinlere güvenini ölçüyor. Şu an Bitcoin için bakıyoruz. Mesela şuralarda insanlar böyle bakın bayağı güveniyormuş yani şuralarda falan. Ama şuradalarda bayağı güvenleri daha öncekine göre düşmüş durumda. Çünkü bu Bitcoin'in artması, hızlı artması, hızlı düşmesi vesaire gibi etkenler sonucunda panik indeksi de değişiyor tabii ki. Şöyle diyebiliriz. Bitcoin arttıkça insanların Bitcoin'e güvenleri artıyor. Bunda da panik indeksi %50'leri, %60'ları bulabiliyor. Bitcoin ani bir şekilde düştüğünde ya da düşüşe başladığında ise insanların panikleşiyor. Hani ne yapacak, düşecek, param gidecek mi diye. Bu yüzden de panik indeksleri aşağıya doğru çekiliyor. Yani çok aşağı düşmesi demek zaten Bitcoin'in bayağı düşüşü demek. Bu da insanların para kaybetmesi, bu da paniğin artması demek. Yani aslında basit bir algoritması var. Bu indekse göre de siz de satışlarınızı ya da alımlarını bunlara bakarak yapabilirsiniz. Bu grafikleri yorumlayarak istediğiniz şekilde paranızı yönetebilirsiniz. Tabii ki nasıl istiyorsanız. Hadi gelin şimdi bir de large transferi anlatalım. Yani büyük transferleri. Aslında bu panik indeksiyle bir miktar bağlantılı. Çünkü büyük transfer olduğunda Bitcoin düşebilir ya da büyük bir hani satış ya da başka bir şey olduğunda Bitcoin artabilir. Hani yanlış söyledim, tam tersi. Artabilir, düşebilir yani bununla alakalı. Bu yüzden de insanların panik indeksi de ona göre değişecektir illaki. Şimdi gördüğünüz gibi burada bayağı bir şey var. Hatta en son 03.17 2000 yani 17.03.2022'de bayağı bir para girişi bulunmuş Bitcoin'e. Bu da 72 bin dolar kadarmış. Bayağı da iyi bir para yani. Böyle bir şey bulunmuş. Acaba o sırada Bitcoin ne kadardı? Ona bakalım. Nereden bakıyorduk ona?
Evet, ayın 17'sindeki piyasalar durumuna, Bitcoin'in durumuna piyasalar kısmından bakacağım. Açılmasını. Bitcoin'i seçiyorum. Şurayı bir gün aynen. Şimdi buradan ayın 17'sini bulacağız. 03'tü değil mi? Şimdi bakın 17 şurada. Aslında çok para girişi olmamış. Ama şimdi şuradan sonra hemen size onu göstermek istiyorum. Kız tıklayamadım. Cetvel işte burada. Şimdi ayın 17'sinden sonra bakın gördüğünüz gibi hep bir artış olmuş. Bakın %15 falan hep bir artmış ama. Yani o kadar büyük bir para girdikten sonra zaten artışın beklenmesi gerekirdi. Gördüğünüz gibi grafikte de artışı gördük. İşte böyle. Bunun gibi yorumları da siz yapabilirsiniz. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve aşağıda sorularınız olursa aşağıda yorumlar kısmında bana sormayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.